Arkadaşlar merhaba. Biz daha önce Yiğit Efe ile sebzeleri tanıyalım oyunu oynamıştık. Evet, şimdi de meyveleri tanıyalım oyunu oynayacağız. Evet, sıra sıra koy anneciğim onları şimdi. Evet, koyduk. Şimdi gösterelim. Elma mı? Muzu mu kaldırdın? Tamam, oradan başlayalım. O muz anneciğim. O diğer elindeki ne? Elma. Evet, o armut. Evet, şeftali nerede? Evet, o da şeftali. Aferin sana. Dört meyveyi de tanıdık. Hemen yemek mi istiyorsun? Koy onu. Biraz sonra yiyelim seninle, tamam mı? Hadi koy böyle sıra sıra. Muz hangisi anneciğim? O elma. <laughs> Hepsinin tadına bakıyor Yiğit Efe şu an. <laughs> Güzel mi tadı? Aa, onun da mı tadına bakacağız? Evet, armudun da tadına baktık. Yiğit Efe her gün bir öğününü bu meyvelerle tüketiyor. Aa, muzu da ısırdık. Muz o. Ama onun kabuğu var. Kabuğu olduğu için yemeyiz. Evet, onu koy kenara. Evet, o kabuklu anneciğim. Onu koy kenara. Şeftaliyi de mi yiyoruz? Ay, kütür kütür yiyor bir de. Hadi koy, şimdi tekrar başlayalım Yiğit Efe. Hadi arkadaşlara tekrar gösterelim. Koy onu muzun yanına. Evet, hem ısırıyoruz hem koyuyoruz. Hadi armut nerede armut? O elma. Armut nerede? Evet, armudu kaldır böyle. Evet, evet arkadaşlar. Yiğit Efe'nin sağ elindeki armut. Koyalım armudu yerine. Koyacak mısın? Koyalım ama sandalyesine. Evet. Şeftali nerede? Şeftali. Şeftali. Evet, şeftali orada. Onu da kaldır, onu da gösterelim. Kaldıracak mısın böyle elinle? Kaldır anneciğim. Isırdın mı? Evet, orası ısırdığım parça. Kaldır, onu da gösterelim mi böyle? Havaya kaldır. Evet, evet arkadaşlar, bu şeftali. Şimdi elmayı gösterelim. Kırmızı elma. Nerede kırmızı elma? Onu gösterdik, o armut. Evet anneciğim. Evet, evet anneciğim. Sol elinde tuttuğun elma. Evet, çok güzel elma, kırmızı elma. Evet, onu da gösteriyoruz arkadaşlar size. Bir yandan da yiyoruz. Nasıl tadı, güzel mi? Evet, yedin orayı, ısırdın. Şimdi Yiğit Efe ısırdığı parçayı geri koymaya çalışıyor. Olmaz artık, o kalsın öyle. Hadi muzu da gösterelim arkadaşlarımıza. Evet, kaldır, muz oradaymış. Muz kabuğu var, kabuğu yiyemezsin muzu. Evet, koy onu da kenara. Evet arkadaşlar, size bütün meyvelerimizi gösterdik. Beğendin mi? Çok mu güzel? Aa, beğenmedin mi muzu? Kabuğundan yiyorsun, o yüzden beğenmemişsindir. Elmayı da yiyoruz şimdi arkadaşlar. Bu meyveler çok faydalı. Her gün yememiz gerekiyor bu meyvelerden. Kayısı yiyin, erik yiyin.
Bunların mevsimi henüz geçmedi. Bu meyvelerimizi aldık biz. Yiğit Efe ile mama sandalyemizin üstüne sıraladık. Evet, tek tek ısırıp ısırıp tatlarına bakıyoruz değil mi anneciğim? Evet. Sen hangisini daha çok sevdin? Şeftaliyi mi daha çok sevdin? Evet, sulu sulu şeftali. Tadı daha tatlı değil mi onun? Evet, tadı daha güzel onun. Muzun kabuğu var, o yüzden yiyemezsin muzu. Kabuğu var, kabuğu. Yine hatta ısırmaya çalışıyor ama kabuklu kabuklu. Evet, kabuğundan yiyemezsin muzu. Muzo. Koy onu da. Aferin. O elma. Ah, yere attı hemen kabuğunu. Elma. O şeftali. O da armut. Evet, hepsini tanıtıyor Yiğit Efe size arkadaşlar. Arada da şirinlik yapıyor size. Aa, taç yaptı kendine. Ay, çok tatlı oldun. <laughs> Ne yapıyorsun tacı? Kafana mı koyuyorsun muzu? Ay, muzdan taç yaptık biz. Düştü mü? Düşsün artık, alırız birazdan. Alalım mı? Tamam. Al anneciğim. Aferin sana. Ama sen hemen atıyorsun. Aa, sen annenle oyun oynuyorsun sürekli. Atma onları, atma. Yiğit Efe şu an şımarma aşamasında bütün meyvelerimizi attı. Evet, bay bay diyecek misin arkadaşlara? Bütün meyvelerimizi tanıttık arkadaşlara. Tamam, onları alacağım ben sana. Bay bay yap, öpücük yap. Yapmayalım mı? Ne yapalım? Onları mı alalım? Tamam, alacağım ben. Evet arkadaşlar, Yiğit Efe'nin attığı meyveleri tekrar koydu. Şimdi Yiğit Efe size hoşçakalın diyecek. Evet, videomuzu kapatıyoruz. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Öpücük atacak mısın anneciğim? Bay bay da yap. Bay bay arkadaşlar.